Merhaba, bu podcast teve D tarafından Deva Partisi'nin eylem planlarını ele almak için hazırlanmıştır. Hazırsanız başlayalım. Merhaba değerli dinleyiciler, Kadınların Türkiye'si başlıklı podcast serimizin ilk bölümüne hoş geldiniz. Bugün Deva Partisi'nin kadın hakları ve toplumsal cinsiyet eşitliği üzerine hazırladığı Kadın Eylem Planı'nın bir kısmını ele alacağız. Bu plan, kadınların her alanda daha fazla fırsata sahip olmasını, eşitlikçi bir toplum inşa edilmesini ve kadınların karar alma süreçlerinde etkin bir şekilde yer almasını hedefliyor. Kadınların güçlendirilmesi, toplumsal cinsiyet eşitliği ve hakları konusunda atılacak adımlar, Türkiye'nin geleceğini şekillendirecek önemli unsurlar arasında yer alıyor. Bölüm 1. İstanbul Sözleşmesi'ne geri dönüş ve şiddetle mücadele. Deva Partisi, kadınların şiddete karşı korunması için en güçlü araçlardan biri olan İstanbul Sözleşmesi'ne yeniden taraf olmayı vaat ediyor. Peki, İstanbul Sözleşmesi nedir? Bu sözleşme, kadınlara yönelik şiddetle mücadele etmeyi ve toplumsal cinsiyet eşitliğini sağlamayı amaçlayan bir uluslararası anlaşmadır. Deva Partisi, İstanbul Sözleşmesi'nin yükümlülüklerini yerine getirecek ve bu kapsamda gerekli hukuki ve idari düzenlemeleri hızla başlatacaktır. Sözleşme gereği kadınlara yönelik şiddet ve ev içi şiddetle ilgili düzenli ilerleme raporları hazırlayacak ve bu raporları Grevio, kadınlara yönelik şiddet ve ev içi şiddete karşı eylem uzman grubuna sunacaktır. Bu şeffaflık ve düzen, kadınların daha güvenli bir ortamda yaşamalarını sağlayacak önemli bir adımdır. Bölüm 2. Kanunlarda ayrımcı dile son verme. Kadın haklarının önündeki en büyük engellerden biri de kanunlarda yer alan cinsiyetçi dildir. Deva Partisi bu konuda önemli bir reform yapmayı taahhüt ediyor. Partinin kadın eylem planında yer alan maddelerden biri kanunlarda ve ikincil mevzuatta cinsiyetçi dilin yerine eşitlikçi bir dil kullanılması. Bu değişiklikle toplumsal cinsiyet eşitliğini destekleyen, ayrımcılığı ortadan kaldıran ve kadınların eşit haklara sahip olduğunu vurgulayan bir dil kullanımı sağlanacak. Bu sadece yasal metinlerle sınırlı kalmayacak, tüm toplumsal söylemler ve uygulamalarla da uyumlu hale getirilecektir. Bölüm 3. Kadınların karar verici pozisyonlarda yer alması. Deva Partisi'nin bir diğer önemli hedefi, kadınların her alanda etkin ve karar verici olarak yer almasını sağlamaktır. Bunun için çeşitli geçici özel önlemler uygulanacak. Örneğin %35 cinsiyet kotası gibi politikalar teşvik edilecek. Bu kota uygulamaları kadınların siyasette, iş dünyasında ve yerel yönetimlerde daha fazla söz sahibi olmasını sağlayacak. Ayrıca yerel yönetim seçimlerinde cinsiyet kotası uygulanacak ve kadınların adaylık süreçlerinde cesaretlendirilmeleri için kampanyalar düzenlenecek. Kadınların politikaya katılımını artırmak amacıyla partiler ve adaylar arasında daha fazla destek sağlanacak. Bölüm 4. Kadından sorumlu bakanlık ve cinsiyete duyarlı bütçeleme.
Kadın hakları ve eşitliği alanında daha etkin bir yönetim için kadından sorumlu bakanlık kurulması planlanıyor. Bu bakanlık, kadınların tüm yaşam alanlarında daha güçlü bir şekilde temsil edilmesini sağlayacak ve kadınlara yönelik politikaların daha tutarlı bir şekilde uygulanmasına öncülük edecektir. Ayrıca Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı altında yer alan Kadının Statüsü Genel Müdürlüğü ayrılacak, böylece kadınların sorunlarına daha özel bir yaklaşım getirilecektir. Bir diğer önemli madde ise cinsiyete duyarlı bütçeleme. Deva Partisi, merkezi yönetim ve yerel yönetimlerde kadınların lehine bütçeler hazırlanmasını sağlayacak. Bu bütçeler kadınların ekonomik bağımsızlıklarını artıracak ve sosyal refah düzeylerini iyileştirecek şekilde düzenlenecek. Ayrıca kadın uzmanlarının bütçe hazırlık süreçlerine dahil edilmesi ve şeffaflık ilkesiyle kamuoyuna raporların sunulması sağlanacak. Bölüm 5. Kadınların ekonomik olarak güçlendirilmesi. Kadınların ekonomik olarak güçlendirilmesi Deva Partisi'nin en öncelikli hedeflerinden biridir. Kadınların iş gücüne katılımını artırmak, girişimcilik alanlarında daha fazla fırsat sunmak ve eşit maaş politikalarını hayata geçirmek için çeşitli ekonomik reformlar uygulanacak. Cinsiyet eşitliği temelli ekonomik politikalar kadınların iş gücüne katılımını teşvik edecek ve aynı zamanda aile içi şiddet, yoksulluk gibi sorunların çözülmesine de katkı sağlayacaktır. Bugün Deva Partisi'nin Kadın Eylem Planı içerisinde Kadınların Türkiye'si bölümünü inceledik. Eğer bu plan uygulamaya konursa, Türkiye'de kadınların her alanda daha güçlü ve eşit haklara sahip olmalarını sağlayacak çok önemli değişiklikler gerçekleşebilir. Kadınların şiddetle mücadelede daha güçlü bir temele sahip olmasından ekonomik alanda güçlenmelerine kadar geniş bir yelpazede pozitif değişimler sağlanacak. Umuyoruz ki bu plan hayata geçer ve kadınların hak ettiği eşitliği, güveni ve fırsatları bulacakları bir Türkiye'ye doğru adımlar atılır. Şimdilik bizden bu kadar. Bu eylem planını daha detaylı incelemek isterseniz devahazir.com web sitesini ziyaret edebilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.